Ben bu videoyu Kars Arpaçay Kümbet Köyü'nden çekiyorum. Köyümüzde yaşanan şebeke sıkıntısı dolayısıyla derslerimizi dinleyemiyoruz. E B A'ya katılamıyoruz. Ben üniversite öğrencisiyim. Üniversitemin düzenlediği derslere katılamıyorum. Biz de diğer şehirlerdeki öğrencilerle aynı haklara sahip olmak istiyoruz. Köyde yaşadığımız için diğerlerinden eksik kalmak istemiyoruz. Eğitimimizi almak istiyoruz. Eğitimimizi tamamlamak istiyoruz. Lütfen bize yardım edin. Öğrencilerimizin de size söylemek istedikleri var.
Evimizden buraya kadar geliyoruz. Çok yoruluyoruz. Lütfen bize yardım edin.
Evimizden burası bir kilometre uzakta. Lütfen bize yardım elinizi uzatın. Biz de aynı e, geç kaldığımız, anlayamadığımız dersleri e, şehirdeki öğrenciler gibi evimizde oturup izlemek istiyoruz. Havalar soğuduğundan dolayı artık çıkma, çıkamıyoruz, üşüyoruz.
Evimizden her gün buraya gelmek çok zor oluyor. Ondan dolayı ben de şehirdekiler gibi evimde oturup dersimi evden izlemek istiyorum. Köyümüzde şebe- şebeke sıkıntısı var. Ondan dolayı.